Arkadaşlar selamlar. Aracımın bir parçasını söktüm. Şu gördüğünüz gibi boya yaptırmıştım. O boyayla boyarken akıntı oldu. Videoyu baştan bir tekrar edelim. İlk önce boyayı denedim ve biraz çalkaladım. Mesafeyi de gerekli yirmi beş otuz santimden ince katlar halinde attım. Gördüğünüz gibi. Boyayı attıktan bir zaman sonra bazı bölümlerde akmalar meydana geldi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Mesafemi kolluyorum. O şekilde atıyorum. Boya da süper bir şey oldu arkadaşlar. Metalik renk. Arabanın far altı parçası bu. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde boyandı. Aradan biraz zaman geçtikten sonra akıntılar olmaya başladı arkadaşlar boyada. Bu akıntılara çözüm üretmek için bu videoyu çektim. Sizin de başınıza gelebilir böyle sprey boyayla boyarken akıntılar. Parçayı arkadaşlar öncelikle e, dikey değil yatay olarak koymamız gerekiyormuş. Şimdi birkaç resim göstereyim. Görün, görüyor musunuz? Akıntılar başladı. Bu sağ tarafta o görüyorsunuz akıntılar gitgide çoğaldı. Gördüğünüz gibi akıntı iyicene belli olmaya başladı. Şimdi arkadaşlar bunun çözümü bir, parçayı dikey değil yatay olarak koyacağız. iki. Spreyi, sprey boyayı yirmi beş otuz santimden atacağız ama ince tabaka halinde atacağız. Biraz fazla atıldığı zaman bu şekilde akıntılar meydana geliyor. Yatay koysaydım belki akmayabilirdi. Arkadaşlar bu kurumuş hali. Görüyorsunuz.
Şu taraflarda olsun. Bu parçayı boyamadan önce ben iyicene zımparaladım. Onun videosunu da yukarıda sizlerle paylaşayım. Ayrıca videonun sonuna da koyacağım. Gördüğünüz gibi bazı yerler şişme yapmış gibi. Şu köşe özellikle çatlak arkadaşlar. Orası da bir tuhaf oldu. Niye bu şekilde oldu onu hiç anlamadım. Bizim videodaki amacımız akıntı. Boyadaki bu akıntıyı gidermek.
Arkadaşlar buranın kurumasını bekledik. Şimdi burayı tekrar zımpara yapacağız. Şu araları falan komple zımpara yapacağım.
Arkadaşlar sulu zımpara uyguluyorum. bin beş yüzlük sulu zımpara. İlk önce akıntı yapılan yapılan yaptığı, yaptığı yerleri, o fazlalığı almaya çalışıyoruz. Şimdi ben bu videoyu paylaşmamdaki amaç akıntı yapmış yerleri zımparaladıktan sonra bazı potlar oluşacak. Onları size göstermek için uyguladım. Gördüğünüz gibi zımparalarken de boyanın iyicene kurumuş olmasına dikkat edin. Ben açıkça söylemek gerekirse çok beklememişim. Boya üst üste bindiği için diğer yerler kurusa da orası kurumamış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zımparayla bin beş yüzlük zımpara arkadaşlar. iki binlik de kullanabilirsiniz. Eğer akıntı daha fazlaysa bir, bir kalın zımparayla da binlik zımparayla uygulama yapabilirsiniz. Arkadaşlar boya işi uzun uğraşlar isteyen, vakit alan bir uygulama. Birinci kat boyayı atmadan önce zımpara yapıyoruz. Bu zımpara işi kalından inceye doğru İlk önce dört yüzlük, iki yüz seksenlik de olabilir. Bunları da kullanabilirsiniz. Ben başlangıçta yüz yirmilik zımparayla başladım. Ondan sonra zımparalı ufalttık. O şekilde devam ettik. Gördüğünüz gibi tekrar zımparalama işlemini yaptık. Birkaç yeri özellikle göstermek istiyorum. Şu köşe. Gördüğünüz gibi zımpara yapınca ilk kat boyanın farkı ortaya çıktı. Şu köşe, elimde tuttuğum yer hakeza öyle. Güzel bir şey yapmak istiyorsanız e, komple de zımparalayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yatay hale geçirdim malzememi gördüğünüz gibi ve boyamı tekrar deniyorum ve mesafeyi kollayarak ince bir tabaka atıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok uzun süreli ve aynı yere uygulamıyorum. Sprey boya yapacak arkadaşlar bu videodan çok şey öğrenebilir. Gördüğünüz gibi uygun gördüğüm yerlere tekrar boya attım.
Arkadaşlar vernik tam kurumadı.
Arkadaşlar bu da vernik atılmış hali.
Şu yer
Şu gördüğünüz yer zımpara attığımız yerler.
böyle yapınca görünüyor. Gördüğünüz gibi.
Benim için bu kadar hata hoş görülebilir bir hata. O yüzden tekrardan fazla uğraşmadım. Gördüğünüz gibi mesafeyi kollayarak şu gördüğünüz yer çok kötüydü. Bayağı düzeldi arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi malzemeyi yatay koyacaksınız arkadaşlar. Birinci kural bu. Arkadaşlar parçamızı ertesi sabah aldık. Vernik henüz tam kurumadı ve aracımın boya rengine tutmuş mu tutmamış mı diye meraktan gece uyuyamadık.
Tabiri caizse sabahın köründe kalktım. Herkes yatarken geldik. Gördüğünüz gibi renk bayağı uyumlu arkadaşlar. Önceki vernik sanki çok daha kuvvetli atılmış ya da benim verniğim henüz tam net yerleşmediği için, tam kurumadığı için, e, şunu da açıkça söyleyeyim, vernik kuruması akşam olmuştu, hala kurumamıştı arkadaşlar. Faydalı bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sprey boya yaparken dikkat edilmesi gereken yerleri anlatmaya çalıştım. Verniğin kuruması dediğim gibi bayağı uzun sürüyor. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.